Nasıl?
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videoda Atlas'la yeni bir oyun oynuyoruz. Daha önce oynamıştık ama şimdi Atlas'ın artık biraz daha büyüdüğü için oyunu sırayla oynamayı öğrendi ve daha keyifli, daha eğlenceli oluyor. 3 yaşından önce hepsini kendisi kırıyordu, sıra beklemiyordu. Şimdi 3 yaşla birlikte sıralı oyunlarda daha iyi.
Tartışı. Teşekkür arkadaşlar.
Önceden sadece bu buz denilen işte parçaları çekiçle vurup vurup kırardı. Ve bunları ben dizerdim. Şimdi arada fark şu, bunları kendisi diziyor. Kolay olmuyor, biraz zor ama yapıyoruz birlikte. Daha öncesinde sadece çekiçle bam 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 vurup dağıtıyordu. Şimdi oyunun her aşamasında aktif olarak yer alıyor. Henüz 3 yaşına girmedi ama az kaldı işte.
Hayır, onu ben de
2 yaşından sonra oynanabiliyor demek ki.
Ne biliyorsun? Bu tadı.
Çekiç gibi takım aleti setlerini çok sevdiği için biz bu oyuncağı Atlas'a çok erken almıştık.
Ben de ona tadı.
Tatlı benim.
Tabii ki de.
Evet, şimdi çevirelim.
Ama nerede? Nerede?
At nerede? Atı arıyoruz. Ayağa kalk Atlas. Oralarda mı? İşte o arkandaymış senin. Bak orada gördün mü?
Evet, orada ben.
Heh. Hadi bakalım. Ay.
Ah.
Hemen düzeltelim. Koyalım buraya.
Ne şeydi?
Burasıydı.
Ne şey? Arkadaşlar şimdi bu atı koyacağız.
Arkadaşlar şimdi bu atı koyacağız. Vay, Atlas'ıma da bak.
Ama atı sen düşürürsün birazcık.
Tamam. Acımak yok. Bir daha sen düşüreceksin diye bir şey yok. Tamam, sıra bende şimdi. Bir sen. Tamam, sıra bende. Yani bu oyun böyle mi oynanıyor bilmiyoruz ama biz sırayla buzları kırıyoruz ve atı düşüren kaybediyor.
Tabanım. Tamam.
Hop.
Tamam.
<laughs>
Ben kazandım. Ama öyle.
Hayır, hayır, daha oyun bitmedi. Sıra bende Atlas.
Tamam.
Böyle yaparsan kaybedersin.
Tamam.
Kurallara uymalıyız. Sıra bende, bekle.
Hı.
Çok kritik bir an.
Ama ateşimi.
Şunları devir. Atı devirmesine. Şimdi bekle sıranı. Sıra bende.
Ateş.
Şunu devir. Evet.
Ve kazandı.
Tamam, o bitti bitti artık, elleme. Bak devrildi.
Bir kazandı.
Evet, bakalım şimdi hala belli değil kazanan. Atı kim düşürürse o kaybeder.
Hı.
Elleme.
Hı.
Benim sıramda aslında ben kaybedecektim ama sen müdahale ettiğin için kazanan yok.
Tamam. Ben kazandım.
Peki sen kazandın.
Sen kazanmadın.
<laughs>
Sen atı düşürdün. Sen atı düşürdün.
Annem. Öpeceğim.
Arkadaşlar.
Oh.
Sen atı düşürdün.
Annem kaybetti arkadaşlar de. <laughs>
Arkadaşlar ne davetti?
Kim kazandı?
Ben kazandım.
Uhu, çak.
Yine yapalım. Yine yapalım.
Hadi yine yapalım. <laughs>
Buzu içti. Yani yine buzu yapıyoruz.
Lütfen kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir şey söylemek ister misin Atlas?
Evet.
Bizi takip edin de.
Tarif edebilirim.
Kanalımıza abone olun.
Abone olun.
Hoşça kalın de bay bay.
Evet. Hoşçakalın. Bye bye.